İzleyenler, Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesinde terör örgütü P K K tarafından düzenlenen saldırıda şehit düşen on askerden biri de piyade Üsteğmen Sami Çiftçi'ydi. Çiftçi Afyonkarahisar'da gözyaşları arasında toprağa verildi. Son kez baba ocağındaydı. Evinin önünde mevlüt okutuldu, geldiğinde ise gözyaşları sel oldu.
Amin. Amin. Amin.
Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesindeki saldırıda şehit olan piyade Üsteğmen Sami Çiftçi'nin cenazesi helallik almak için Afyonkarahisar'daki baba ocağına getirildi. Evli ve üç buçuk yaşında bir kızı olan şehidin Türk bayraklarıyla donatılan evinin önünde helallik alındığı sırada şehidin eşi, annesi ve babası gözyaşlarına boğuldu. Evin önünde şehit piyade Üsteğmen Sami Çiftçi için okunan duanın ardından cenazesi askeri araçla cenaze namazı kılınmak üzere Afyonkarahisar merkezde bulunan İmaret Camii'ne doğru yola çıktı. Onun naaşını İmaret Camii'nde binlerce kişi bekledi. Bekleyenler arasında Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu, Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, Afyonkarahisar Valisi İrfan Balkanlıoğlu, M H P Afyonkarahisar Milletvekili Kemalettin Yılmaz, C H P Isparta Milletvekili Ali Haydar Öner, Belediye Başkanı Burhanettin Çoban ve protokol üyelerinin yanı sıra çok sayıda vatandaş vardı. Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal cenaze namazı sırasında baygınlık geçirerek yere düştü. Başını tabuta vurarak yaralanan Uysal, Afyonkarahisar Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Cenazede şehit yakınları güçlükle ayakta dururken Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu acılı babanın elini bir an olsun bırakmadı. Cenaze namazı öncesinde yanındaki kadın astsubayla birlikte eşinin tabutunun yanına son kez giden Ayşe Çiftçi'nin sözleri yürek burktu. Şehidin babası Mehmet Çiftçi'ye başsağlığı dileyen Eğirdir Dağ Komando Okulu Komutanı Tuğgeneral Mustafa Kurutmaz bir süre gözyaşını tutamadı. O sırada cami avlusundaki bazı kişiler C H P Isparta Milletvekili Ali Haydar Öner'e neden bu terörü bitirmiyorsunuz diye tepki gösterdi. Bunun üzerine Öner, biz meclisi toplantıya çağırdık ancak kimse meclise gelmedi diye karşılık verdi.
Sağ değil. Neçe bir ölecek. Vatan sağ olsun, vatanın son damlamıza, kanımıza kadar helal olsun. Ama yok. Bitirmek istemiyorsunuz. Sizler meclis olarak bitirmek istemiyorsunuz.
Sami, Sami'yi geri getirin. Sami'yi geri getirin efendim.
Şehit Üsteğmen Sami Çiftçi'nin cenazesi İmaret Camii'nde ikindi namazının ardından kılınan cenaze namazından sonra Kocatepe Asri Mezarlığı'ndaki hava şehitliğinde toprağa verildi.
Kurban olurum sana ya.
Lillahi'l-Fatiha.